Hoş geldin ya.
Bulduk. Hoş bulduk.
Kilo mu aldın sen?
Yelek giydim ya.
Gel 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 bir sarılayım sana.
At kilo. Aşağıda burada.
Kim o?
Yozgatlı.
<laughs>
Sen ne örüyorsun, ne yapıyorsun?
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk Vali Bey.
Tanıdın mı?
Tanımaz olur muyum?
Vali yardım, vali yardımcısı tanıyorsun değil mi?
Erzincanlı.
Erzurum Erzurum.
Yok yok. Erzurumlu.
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 He. <laughs>
Yozgatlı.
He.
Yozgatlı.
Nasılsın?
Senin sen nasılsın?
Çok iyiyim vallahi, bismillahirrahmanirrahim.
Ne var ne yok?
Çok iyiyim sayın valim diyorsun işi.
Özlemişiz seni. Anne nasıl?
O da yaşlı aynı gördüğün gibi.
Bakıyor musun ona?
He, gereken mercimek cacığı pişiriyordu. Bizim orada mercimek cacıklar çıktı da.
O nasıl yapılıyor?
Madımak.
Madımak, madımak.
He, stop.
Nasılsın?
İyiyim sayın valim, işte Ümre'den geldim gittim gene.
Bize dua ettin mi orada?
Tüm din kardeşlerime.
Tamam da bize de özel edeydin.
Özellikle ittim din kardeşlerimin hepsine Allah yardım eylesin. Bol dualarım oldu. Bak sekiz ay mı oldu buraya geleli?
Yedi ay oldu, evet. Yedi.
Yedi ay oldu bak, sekizinciye gireceksin. Rüya gibi gözünü yum bir sene oluyor.
Aynen.
Allah can sağlığı versin. Allah kaza bela vermesin.
Senin...
Yarın durunca bir güne giderim sayın valim.
Gerçekten mi?
İnan ki evde yalnız, sebzem ekilmedi he.
Anne yalnız değil mi?
Daha bahçem ekilmedi, soğanım ne hep duruyor.
Sen mi yapacaksın onları?
Kim yapacak?
Anne yapamaz.
O yapamaz.
Anne, annenin yanında biri kalacak mı sen geldin diye?
Yok yok, kendi idare eder, sobalar yanmıyor ya.
Tamam.
Sobalar yansaydı ben gelemezdim. He, o kuvayı indirip çıkartamaz, taşıyamaz.
Burayı sen bak. Tamam.
O da sıcak.
Yarın bir güzel.
He, öyle oldu. Ben sayın valim şu da Aksaray'da değil miydi lan?
He, Fatih Bey bizim.
He, o da Aksaray'da.
Hevatı bu mu?
<laughs> Bu bu.
He.
Kıvrım kıvrım sayın valim bu nasıl olmuş lan?
Yollar biraz virajlı.
Oradan kıvrım kıvrım hani yılan gibi.
Değil mi?
Kafamız döndü gelecek diye.
Yollar virajlı değil mi?
Ha ya Allah diniman zenginliği versin.
Amin.
Zenginlik ne? Bir el kiri. Bu on sene olur, yarın şunu olur, bir gün şunu olur. Vücut sağlamı, vücudum sağlamı bak tabi vurdum nerelere geldim.
Alacalı aşırı iyi ki geldin. Tekrar hoş geldin ya.
Sağ ol, Allah razı olsun, işin gücün rast gelsin.
Vallahi sen bizi mutlu ettin.
Sen de beni mutlu ettin kucaklarla.
Alacalı.